Merhabalar, size bu videomuzda ekran yakalama uygulamalarından Bandicam hakkında biraz bilgi vermek istiyorum. Özellikle son zamanlarda öğrencilerimden oyun ekranımı nasıl kaydederim şeklinde sorular almaya başladım. Bu videoyu da biraz onlara cevap olsun diye çekiyorum. Ee, Birçok ekran yakalama uygulaması var. Bunlardan en sık kullanılanlardan bir tanesi de Bandicam. Bandicam e, normalde ücretli bir e, yazılım. Yalnız e, filigran yani reklam banner'ını dert etmiyorsanız ücretsiz olarak da kullanabiliyorsunuz. Peki ücretsiz olarak bu Bandicam'i nasıl bilgisayarıma yükleyeceğim? Ondan bahsetmek istiyorum. Önce Google'a Bandicam diye yazdığında, cam diye yazdığınızda ilk gelen site bandicam nokta com'a tıklıyorsunuz. Orada ekran kaydı diye bakın kendi sitesi zaten orijinal. Burada bir indir butonunu görüyorsunuz ya da ücretsiz indirin diye bir kısmı var. Bir de full versiyonu al. Ücretsiz ve full versiyonu arasında arkadaşlar siz eğer ücretsizini kullanırsanız şu banner kısmı yani filigran kısmı videolarınızda yer alacak. Yani bu videoyu Bandicam'le çektiğiniz belli olacak. Bunu çok dert etmiyorsanız ücretsiz indir kısmını kullanabilirsiniz. Yok ben filigran istemiyorum derseniz ise full, full versiyonu tercih edebilirsiniz. Ben şimdi ücretsiz versiyonunu kullanacağım. Ücretsiz versiyonu indir diyorum. İndiriliyor, lütfen bekleyin diye bir seçenek geldi ve alt kısmı bakın exe dosyam indirilmeye başlandı. İndirme işlemi şu anda bitti. Bakın tamamlandı. Tıklıyorum. Tıkladığımda bir izin ver kısmı geldi. Evet dedim. Burada dil seçeneğim geliyor. Türkçe seçeceğim. OK diyorum. Sonra Sihirbaz'a hoş geldin ekranı geldi. İleri dedim. Ee, sözleşmeyi kabul etmeniz lazım. Kabul ediyorum dedim. Kurulacak şeyleri masa üstünde bir simgesi oluştu mu diye bir seçenek geldi. Buna da herhangi bir değişiklik yapmadan ileri dedim. Kurulacak dosya yerini gösterdi bana. Kur seçeneğini tıkladım ve kurulmasını bekliyorum. Küçük bir program olduğu için hızlı bir kurulum gerçekleştirecektir. Herhangi bir sorun çıkmayacaktır ve Bandicam kurulumu şu anda tamamlandı. Bitir dedim ve kendi sitesine gitti. Masamızın üstünde şöyle Bandicam diye bir uygulama geldi ve Bandicam şu şekilde açıldı. Şimdi birazcık ekranı size tanıtayım. Ekranda üç tane e, Ekran yakalama e, kısmı var. Yani üç tarzda ekran yakalayabiliyorsunuz. Birincisi ekranınızın ekran kaydı alacaksınız. Yani bilgisayarınızdaki herhangi bir uygulama hakkında bilgi çekiyorsunuz. Ee, onun ekranın görüntüsünü almak istiyorsanız ekran kaydı modunu kullanabilirsiniz. Oyunda ben kayıt alacağım dersen bakın oyun modunu, kayıt modunu seçebilirsiniz. Yok ben ekran kaydı almayacağım, bilgisayarımda kayıtlı olan e, webcam'i kullanarak kendi kaydımı alacağım derseniz ise cihaz kayıt modunu seçebiliyorsunuz. E, bunların hepsinin ayarları aynı. E, çok bir farklılığı yok. İlk olarak ekran kaydından sizinle birlikte bahsedeyim. Ekran kaydının yanındaki üçgene tıkladığınızda dört tane seçenek sunuyor. Yani ekranınızın tamamını değil bazı bölümlerini de seçebilirsiniz. İlk seçenek ekran kayıt alanını seçiyorsunuz. Mesela siz ekranınızın orta bölümünü sadece çekmek istiyorsanız burada belirleyebiliyorsunuz. Dikdörtgen şeklinde bir alanı seçeceksiniz. Bakın burada boyutları var. Onu belirliyorsunuz. Tam ekran dediğinizde bilgisayarınızın şu andaki videoda olduğu gibi bütün her tarafı gözüküyor. Yani tam ekran boyutu alıyor. Fare çerçevesi dersem ise ben fareyi hareket ettirdikçe farenin gittiği yerlerde belirlediğim bu ölçülerdeki kısmı almış oluyor. Yani daha bir yakından zoomlanmış gibi bir çekim yapmanızı sağlıyor. Benim size burada tavsiyem tam ekran seçmeniz. Çünkü daha rahat işlemler yapabilmenizi sağlıyor. Oyun moduna tıkladığınızda zaten oyun kısmında nasıl seçeceğinizi, kayıt alacağınızı burada gösteriyor. İkisi arasında çok bir fark yok. Sadece oyunlarda daha hızlı hareketler olduğu için kare kare çekimlerine ayarlanması açısından oyun modu koymuşlar. Şimdi tam ekrana geldiğimde şu alt kısmını birazcık da inceleyelim. Burada bir ana sayfa var. Ana sayfada bakın şuradaki menünün aynısını buraya da koymuşlar. Buradaki ayarlar kısmını göreyim. Başlayın kısmında. Videolara gelirseniz videolar daha önce Bandicam'i kullandıysanız orada çektiğiniz videoların listesini burada görebiliyorsunuz. Birazdan biz de çekim yapacağız. Buradan Bandicam e, videomuza tıklayıp görebileceğiz. Bandicam sadece video çekimi yapmanızı sağlamıyor. Artı ekran görüntülerinizi de almanızı sağlıyor. Resimler kısmında aldığınız bu ekran görüntülerinin listelendiği bölüm. Bunlar bu şekilde. Genel ayarlarına bakalım beraber. Genel ayarlara tıkladığımız zaman ilk olarak size e, nereye kaydedeceğini belirtiyor. üç noktaya tıklayarak istediğiniz başka bir yer klasörü de seçebilirsiniz. Aç diyerek de e, kayıt yapılan yere ulaşabiliyorsunuz. E, artı bunun alt kısmında zamanlanmış kayıt veya otomatik kayıt kısımları da var. Bunları da ayarlayabilirsiniz. Genellikle çok kullandığım özellikler değil bunlar. Genel ayarlar bu şekilde. Şimdi gelelim video ayarlarına. Video ayarlarına tıkladığınız zaman burası e, Gerçekten e, Bandicam'de kullanacağınız e, ayarların en sık kullanacağınız ayarlar kısmı bu. İlk olarak bakın kaydet ve durdur kısa yolunu belirleyebiliyorsunuz. Özellikle oyun sırasında video görüntüsü çekeceksiniz, ekran görüntüsü alacaksanız bu kısa yollarını belirlemenizi tavsiye ederim. Neden dersiniz? İşte oynarken o sırada sahne tam geldi, oradan başlatmak istiyorsunuz. Buradan kısa yolu belirleyebiliyorsunuz. Şu anda bakın kaydetme ve durdurma seçeneği F on iki olarak belirlenmiş. Ee, biz buraya tıkladık. İstediğiniz başka bir tuşu da klavyeden basarak verebiliyorsunuz. Ben mesela e, ekran kaydetme işlemini J ile yapmak istiyorum. Bakın J'yi e, yaptım. Şimdi J harfine bastığım zaman şunu ayarlayalım. J harfine bastığım zaman bakın yukarıda kayıt işlemim başlamış oldu. Tekrar J'ye basıyorum klavyemde. Kayıt işlemim durdu. Bu şekilde ne yapabiliyorsunuz? Kayıt başlatı durduru belirleyebilirsiniz. Alt kısımda bir e, duraklat kısa yolu var. Durak, duraklat kısa yolu ne işe yarıyor arkadaşlar? Eğer kaydınızı durduracaksınız ve kayda sonradan devam etmek istiyorsanız onu da belirleyebilirsiniz. Şu anda Shift on iki diye belirlemişler. Siz bunu başka bir tuşla yapabilirsiniz. Mesela O tuşu yaptım ben diyelim. J'ye bastım, kayıt başladı. O'ya bastım, durdurdum. O'ya bastım, tekrardan kaydı devam ettirebiliyorum. J'ye bastığımda da durdurabiliyorum. Özellikle oyun anında kullanabileceğiniz bir bölüm bu. Gelelim fare imlecini göster kısmına. Bunu işaretlerseniz ekranda bir şeyi anlatırken şu gördüğünüz ok yani fare imleci gözükecek. Ama işaretlemezseniz ekranda bu gözükmüyor. Fare tıklama efekti ekle derseniz ise arkadaşlar şunu da işaretleyelim. Fare e, efekt, tıklama efekti derseniz ise bunun çevresinde bir e, yuvarlak renk beliriyor ve böylelikle e, farenin yeri daha da belli olmuş oluyor. Gelelim webcam yerleşim yer paylaşımı ekle bölümüne. Bunu seçerseniz arkadaşlar videonuzun bir kenarında kendi görüntünüz de görünmeye başlanacak. Yani webcam'i görüntüleyerek dış görüntüyü de alması sağlanıyor. Hani bazı videolarda görürsünüz ekranda bir uygulamayı anlatır. Alt, e, ekranın alt köşesinde sağında solunda kişinin kendisi de gözükür. Eğer bu tarz bir video yapacaksanız webcam yer paylaşımı ekleyi de işaretlemeniz gerekiyor. Ee, Bunun dışında ne gibi ayarlar var? Yukarıda da bakın az önce şu ayarlarla ilgili bölümü de görebiliyorsunuz. Webcam'le yer paylaşımıyla ilgili ayarlara tıklarsam webcam kısmı geliyor bakın arkadaşlar. Burada e, webcam'inizin markası, formatı geliyor. E, ve bir de ne geliyor? Pozisyon bölümü geliyor. Bu pozisyonda gelişmişe tıklarsanız E, videonuzun ekranın neresinde gözükeceğini belirleyebiliyorsunuz. İşte üstte mi, altta mı, e, sağda mı, solda mı ya da tam olarak e, görünmesini istiyorsanız da bunu seçebiliyorsunuz. Ben şimdi e, sağ alt köşede görünmesini istiyorum. Bu şekilde seçtim ve tamam dedim. Ekran görüntüm burada gelecek. E, başka ne var? Ses ayarları var. Hoparlör ayarları var. Buraya tıkladığınızda da var olan ses ayarlarınızla ilgili kısım geliyor. Şurası önemli arkadaşlar. Şimdi ses kaydı sadece seçili olursa sisteminizin yani bilgisayarınızın sesini duyarsınız. Diyelim ki oyun videosu çekiyorsunuz. O sırada sadece oyunun sesi gelir. Ama yok, ben bu ses e, kısmında kendim de bir şeyler anlatacağım derseniz ise kayıt sırasında ses kaydı yap da diyebilirsiniz. Bunu işaretlediğinizde ise hem kendi sesiniz hem de e, sisteminizin sesi aynı anda yer almış olacak. Bu da önemli bir ayrıntı. Burada dikkat etmeniz bir şey daha, yani kayıt sırasında ses kaydını yapmak istiyorsanız şurada mikrofonunuzun devre dışı olmaması lazım. Bu listeden mikrofonunuzu seçmeniz gerekiyor ve tamam dedikten sonra ses kaydını yapabiliyorsunuz. Peki başka neler var? Bakın yine mikrofon bölümü gelecek. Burada mikrofon ekleyebileceğiniz yere. Bakın benim şu anda konuştukça sesim geliyor. Demek ki mikrofonumu doğru seçmişim. Buradan onu da deneyebilirsiniz. Ses kaydı geliyor. Hoparlörle şu ikisine tıkladığınızda aynı ayarları yapabiliyorsunuz. Peki gelelim bu ne işe yarıyor? Bu da fareyle ilgili efektlerinizi belirlediğiniz bölüm. Burada fare imlecini gösterin, ayarlayabiliyorsunuz. Gösterip bakın yaptığımda e, beyaz ok gidiyor. E, boyutunu ayarlayabiliyorsunuz. Daha küçük, daha büyük haline getirebiliyorsunuz. yüzde yüz kalması daha iyi bence. Fare efekti e, ekle derseniz buna yaptığınızda mesela sola tıkladığınız zaman kırmızı renkli bir şey çıkıyor. Bakın fareye sola tıkladıkça kırmızı, sağa tıkladıkça mavi olduğunu gösteriyor. Bu da yani e, bir uygulama anlatıyorsanız karşı tarafın algılaması açısından güzel. Bunun dışında ne var? Dış rengi, bakın vurgu efekti ekle kısmını. Bunu iptal edersem dışı beyazlığı gidiyor. Seçtim, bakın yeşil geldi. Buradan istediğiniz bir renk belirleyebilirsiniz ve tamama tıkladığınızda da bu e, ayarınız da etkin hale gelmiş oluyor. T harfi metin. Eğer bu videonuzun içerisine bir metin eklemek istiyorsanız da bunu kullanabiliyorsunuz. Başka ne var arkadaşlar? Şu kısımda bir de görüntümüz kaldı. Görüntüye tıklarsanız ise ekranda fotoğraf çekmenizi sağlıyor. Yani ekranın fotoğrafını çekebiliyorsunuz. Bunun için bir kısa yol belirleyebilirsiniz. Mesela ben P olarak belirlemişim. Buraya tıklayıp belirleyebiliyorsunuz. Buradan da formatlarını belirliyorsunuz bu kısmı. Bilgi kısmında Bandicam'in e, sürümü hakkında bilgi alabiliyorsunuz. Şu bölümü kullanarak kaydınızı başlatabilirsiniz. Rec'e basarsanız kayıt başlar. Rec'e basarsanız tekrardan kayıt durur. Buna bastığınızda bir duraklatma yapabilirsiniz. Kamera kısmına bakarsanız ise sadece ekranınızın fotoğrafını çekersiniz. Hadi şimdi beraber sanki bir oyun videosu anlatıyormuşum gibi bir çekim yapalım. Yaptığımız ayarlar doğrultusunda. Şimdi herhangi bir kısmı açtım ve ben J olarak belirlemiştim. J'ye basıyorum ve kaydım şu anda başladı. Şu anda ben kayıt kısmındayım. Ne yapıyorum? Bakın kurulum başarıyla tamamlandı yazısı geldi. E, tıkladım. İşte bakın sağa tıkladım. Şu liste açıldı. Sola tıklayıp onaylamış oldum. Tekrardan J'ye bastığımda da kaydımı durdurmuş oluyorum. Bu şekilde kayıt işlemi yapabiliyorsunuz. Sonra ne yapıyorsunuz? Onay kısmından da bu kayıt işlemini izleyebiliyorsunuz. Bir bakalım bakalım nasıl bir kayıt yaptık. Kaydım şu anda başladı. Şu anda ben kayıt kısmındayım. Ne yapıyorum? Bakın kurulum başarıyla tamamlandı yazısı geldi. E, tıkladım. İşte bakın sağa tıkladım. Şu liste açıldı. Sola tıklayıp onaylamış oldum. Tekrardan J'ye bastığımda işte bu kadar basit kayıt işlemi almanız. Dosyayı şu adresteki kısma ne yapabilirsiniz? Bakın bu şekilde ben videolarıma ulaşmış oldum. E, kayıt kısmına buradan ulaşabiliyorsunuz. Oldukça basit kullanımlı bir uygulama. İnşallah videoda yararlı olmuştur.